Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde fonksiyona default değeri atamayı göreceğiz. Bunun için e, bir örneğim var. E, bir index P H P, bir de control P H P adı altında sayfaya ihtiyacımız var. Her zaman yaptığımız gibi bunları editörümüzde açıyoruz, oluşturduğumuz sayfaları. Şimdi index P H P'de e, bir tane form ekleyeceğiz. Bunu arkadaşlar e, design'den ekleyelim. Daha kolay olacak. Formumuzu ekledik. Reset'i sildik. Şuraya kullanıcı adı yazdık. Bir tane e, formdan yine text box ekledik ve submit butonumuzu koyduk. Şimdi buna çift tıkladık. İsmi ne olsun? Kullanıcı adı olsun. Bu ismi unutmayalım. Bunu Control P H P'de çekeceğiz. Buna da giriş adı da verelim butonumuza. Kod kısmına geldik. Silelim burayı. Şunları silelim. Ee, action kısmında nereye göndereceğiz dedik. Control P H P'ye C T R L S ile kaydettik. Şu anda index P H P'mizdeki bu basit görünüm, design hazır. Bir formumuz var. Ee, buradaki örneğimiz şu şekilde olacak. Formdan girilen ismi alacağız ve hoş geldiniz şeklinde karşılayacağız. İsim girmezse de misafir kullanıcı olarak karşılayacağız. Ee, şimdi bir fonksiyon, fonksiyon oluşturuyoruz. Function komutuyla. Fonksiyonumuzun ismi karşılama olsun. Karşılama yapacağımız için kullanıcıyı. Buraya bir değişken belirliyoruz. Ve süslü parantezimiz için arasına yazıyoruz. Sayın ee, dedik. Nokta. İşte bu az önce oluşturduğumuz şuradaki kullanıcı değişkenini yazdıracağız. Kullanıcı ne yazalım? Hoş geldiniz şeklinde belirtelim. Şu anda arkadaşlar fonksiyonumuz hazır. Ee, ne yapacağız? Fonksiyonumuzu ekrana yazdırmamız lazım. Nasıl yapıyorduk onu da? Fonksiyon ismimizi yazıyoruz.
Fonksiyon ismini yazacağız ve şu şekilde ekrana yazacağız. Ama önce peki bu ekrana ismi nasıl yazacak? Ne dedik? Buradaki kullanıcı adı isimli text box'tan yazılan veriyi çekmemiz lazım. Bir değişken oluşturalım. K adı kullanıcı adı olsun kısaca. Bu şekilde bir değişken oluşturalım. Bu değişken e, çekelim bunu. Post metoduyla yolladık. Köşeli parantezlerimiz, noktalı virgülümüz, iki tane çift tırnağımız arasına kullanıcı adı yazıyoruz. Bu yazdığımız kullanıcı adı bu text box'taki text box'taki name. Şimdi çektik ve karşılamayı ekrana yazdıracağız. Bu karşılamanın işte parantezin içine bu fonksiyonun ismini yazdırırken bu çektiğimiz değişkeni yazdırmak zorundayız ki yazılan e, isim, burada yazılan isim karşımıza gelsin. C T R L S ile kaydettik. Şimdi Explorer'ımızı açıp localhost'tan çağıracağız. P H P derslerini çağırdık. Şimdi buraya bir isim girelim mesela Eğitim Ofis. Giriş yaptığımızda Sayın Eğitim Ofis hoş geldiniz diyor. Neden hepsi kırmızı? Çünkü şurada font tagımızı kapamadık. Onu kapatalım. Şunu da silelim. C T R L S yapalım bakalım nasıl olacak. Hı, şimdi güzel gözüktü. Ne yaptık? Kullanıcıyı karşıladık. Ee, peki bu çekilen değeri yazmasaydık karşımıza nasıl bir e, uyarı gelecekti? E, K adı değişkenini yazmadık fonksiyon içinde, kaydettik. Gönder dediğimiz zaman bir hata veriyor bize. Ne diyor? Karşılama fonksiyonunda birinci argüman, birinci bileşen kayıp diyor. Yani bunun içine belirtmedin diyor. Şimdi ne yapacağız o zaman <clears throat> arkadaşlar? Mesela buradaki fonksiyonda kullanıcı diye bir değişken belirledik ya, buna default değer atacağız. Misafir veya ziyaretçi diyelim. Ziyaretçi. Ziyaretçi. Tamam. Ee, bu şekilde belirledik. C T R L S ile kaydettik. Geri geldik. Gönder dediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, isim yazılı olduğu halde veya isim boş gönderildiği halde, gördüğünüz gibi boş gönderiyoruz. Ziyaretçi geliyor. İsim yazılı olduğu halde ziyaretçi geliyor. Neden? Çünkü burada default değer atadık ve e, karşılama fonksiyonu bu default değeri görüyor. Buradaki e, değişkeni buraya yazmadık. Bu değişkeni buraya yazdığımız zaman C T R L C ile yapıştırdık. Gördüğünüz gibi şimdi kaydettik. Ne yapalım? Eğitim ofis gönderdik. Eğitim ofis geldi.
Boş gönderdik. Boş geldi. Yani default değer e, inaktif oldu. Default değer geçersiz oldu. Peki bu default değeri nasıl aktif edeceğiz? Boşken ziyaretçi, e, doluyken ismi yazsın nasıl ayarlayacağız? İşte burada bir if döngüsü yapabiliriz. E, nasıl yapacağız bu döngüyü? If e, kullanıcı değişkeni işaretini koyalım. K adı eşittir eşittir boş ise süslü parantezlerimizi unutmayalım. Bu süslü parantezin içine şunu yazalım ve şu içeriği boşaltalım. Eğer ne dedik? Boş gönderilirse e, şu içi boş olan şekil gelecek. E, fonksiyon adı içi boş gelecek. Yani ekran ziyaretçi yazılacak. Else ne yapıyoruz? Burada süslü parantezimizi açıyoruz. Bunu yazdır diyoruz ve süslü parantezimizi kapatıyoruz. Eğer yani boş değilse de e, karşılama K adını çekecek ve yazılan e, ismi ek karşımıza getirecek, ekrana getirecek. C T R S ile kaydettik. Şimdi boş yolladık. Gördüğünüz gibi ziyaretçi geldi. İsim yolladık. Şimdi de isim karşımıza geldi. O zaman ne diyoruz? E, fonksiyonda e, fonksiyonu belirttik. İçine ekrana gözükecek yazıyı yazdık. Burada bir kullanıcı diye değişken belirledik. Bu kullanıcıyı da fonksiyonun ilk parantezi içinde değişkeni belirttiğimiz bir değişkeni yazdır dedik burada ekrana. Ve bu değişkeni ziyaretçi diye bir değer atadık. Ve dedik ki bu karşılamayı ekrana yazdır. Yani bu fonksiyonu ekrana yazdır. Birinci şartımız gönderilen değerin boş olması. İkinci şartımız da gönderilen değerin dolu olması. Dolu olması halinde de bu gönderilen ismi, nickname'i, kullanıcı adını ekrana yazdır dedik. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.